Düğününüz Ekim ayındaysa, Kasım ayındaysa nereye tatile gideceksiniz? Come to Dubai.
Love me or hate me, God knows you mean it.
Burayı çoğunlukla çiftler tercih ediyor. Türkiye'den çok rezervasyon alıyor. Niye mi? Çünkü hem The Palm bölgesinde bulunuyor hem de her şey dahil seçeneği var. Gelmeden önce ne ödeyeceğimizi bilelim diyenlerdenseniz sizin de yolunuz bu otele düşecektir diye düşünüyorum.
Just gotta keep up, cause I ain't gonna stop down, no, no.
Otelin hemen önünde bulunan bu havuzlar hem ısıtılıyor hem soğutuluyor. Otel denize sıfır sevgili tatilciler. Çok güzel bir kum. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Yılbaşında gelin, yılbaşında. Harika bir tercih olur.
Goes down by honeybee, you just wait and see. I could do you think I'm sweet?
The Palm bölgesi biraz şehir merkezinden uzak. Yani alışveriş yapabileceğiniz falan çok bir şey yok. Ama otelin ücretsiz bir servisi var. Eğer otelin fiyatlarını merak ediyorsanız da Booking nokta com'un çok daha altındayız, biliyor musunuz? Bizden fiyat almadan rezervasyon yaptırmayı aklınızdan bile geçirmeyin derim.